Zamanımız dar. Zamanımız dar, bunu biliyorum. Şu düştüğüm duruma gülüyorum. Sizlere, sizlere sabır, sıhhat diliyorum. Hemen konuya geçeyim hakim bey. İlk gördüğüm gonca güldü on beşinde. Miski amber kokuyordu döşünde. Çıkmadı, çıkmadı artık aklımda, düşümde. İçmeden, içmeden sarhoş oldum be hakim bey. Her sözü kalbime sevda ekerdi. Ağzı baldan tatlı, dili şekerdi. Rahşanlığı, rahşanlığı güneşe bin çekerdi. Narlara karıp, narlara karıp yaktı be hakim bey. Saçları, saçları tel tel sallanır belinen, savrulur dururdu esen yelinen. Bir beni vardı, bir beni vardı göğsünde görünen, bir de ben vardım, bir de ben vardım, bir de ben vardım bilinen hakim bey. Gönül, gönül ferman bilmez emroldu ram. Sevgi döndü sevdaya gram gram, bir aşk kokusu sardı buram buram. Burnumda, burnumda tüttü de tüttü hakim bey. Bir duruşu vardı, bir duruşu vardı mamur mu mamur. Seni seviyorum deyince gavur. Birikti alnımda ter domur domur. Eridim, bittim, eridim, bittim peyderpey hakim bey. Bak, bak celse bitti yine de gelmedi. Umursayıp da gideyim demedi. Yoksa, yoksa mübaşir mi haber vermedi? Artık bir tebligat, artık bir tebligat salın hakim bey. Madem celse bitti devamı kalsın. Açık açık her şeyi yazsın basın. E, celsenin, celsenin sonunda da beni de asın. Celsenin sonunda beni de asın. Celsenin sonunda beni de asın. Kurtulayım bu çileden. Kurtulayım, kurtulayım bu çileden hakim bey. Kurtulayım bu çileden. Kurtulayım bu çileden hakim bey. Hakim bey.